Ne çekiyorsun lan? Tam tipe gibi kavga edesim geliyor. Çok komik. Dış mekan ilk gün. Merhaba.
Ötü yapmışsın gene.
Ya.
Güzel güzeldi.
E, iyiydi.
Evet.
Kusacağım sandım.
Ben sana halamın ölmüş elbiselerini getirdim, onlardan giy.
Ölmüş elbise.
O da güzel.
Kesik.
Bunun, bunun ilk günü bugün sette. Ölüyor, titriyor heyecandan. Baba bak heyecandan bak ne yaptığını şaşırdı. Bırak. Bırak. Bak bu da burada. Bak saklanıyor. Saklanıyor yok hala. Bodrumlu. Ha ne oldu? Ne oldu? İşte böyle bir aile olduk biz işte.
Çok sağlıklı bir aile.
Allah. Siz hiç beklemiyordum hiç.
Biraz da böyle kayıt. Evet.
Çak. Çak.
Buyurun.
Ay Sevim teyzeciğim niye bağırıyorsun köpeğe? Ne yaptı ki sana?
Hemen şey. Kesik. Tamam.
Küsüyor arada.
Ya küsmüyor vallahi, çok şey işten zaman bulamıyoruz. Yoksa seninle niye konuşmayalım biz? Değil mi kız?
Evet yani biz istesek konu istiyoruz konuşmak ama çok yoğun çalışıyoruz.
Çağatay yüz takıyor.
Akıyor. Peki. Buyurun.
Ah! Deliha!
Deliha değil, adım Zeliha. Ee, bugün bir film setindeyiz. Yanımızda e, Serpil Bohemia var.
Bohemian.
Nasıl gidiyor çekimler?
Ya çok güzel, heyecanlıyım. Sadece Cenk arkadaşım biraz rahatsız ediyor.
Cenk Bey e, Prag'da eğitimini tamamlamış. E, Kafka'nın öğretilerini benimsemiş bir arkadaşım.
Evet, özellikle Kafka dansları üzerine.
Evet, programımız burada bitsin istiyorum.
Aşağılık.
Hayda.
Pislik şerefsiz.
Ne oluyor ya?
Lan ben ters davranacağım, sen değil, ne oluyor lan?
Aşksız yaşayamam ki ben.
Zeliha, Faik Efra Efraksi'yi evden çıkartıyor.
Çok alemsiniz. Çok yaşayın değil mi?
Çok özür dilerim, ay Allah.
Başka bir şey söyle.
Hocam Derya yapıyor.
Zeliha, Faik Efroksi'yi evden çıkartmış, icra getirmiş.
Güzel.
Zeliha, Faik Rum teyzeyi evden çıkartıyormuş, icra getirmiş.
Evet, şaşkın bakış. Evet, bir daha.
Zeliha, Faik Rum teyzeyi evden <laughs> çıkartmış, icra getiriyormuş.
Ha?
Kat, güzel.
Çok büyük heyecan var.
Biz şu an şey fark ettik. Oynadığımız karakterlerin psikolojisine girmişiz. Tırsıyoruz. Çok güzel ya. Gel gel. Bütün gün ben binerim buna. Ay hızlandırın.
Bir tık coşturabiliriz hocam.
İğnesi bulamıyorum.
Çok kötüyüm ya.
Ana kavga çıktı lan. Koşun. Ana kavga. Oha.
Gerçekten dayak yedi ha.
Kavgayı.
Şimdi o zaman şey mi yapayım yani?
Feyzi.
Feyzi yapıyorum.
Feyzi yap biraz.
Şu an klima çalıştıramıyoruz. Arkadaşım şoka girdi şu an. Ee, Zeynep. Zeynep. Aa, Zeynep'ciğim ne olur. Sular içindeyiz. Tabii şimdi demin mesela gülme krizlerine falan girdik. Çünkü sinirlerimiz bozuluyor. Bir bakıyorum, <laughs> Hülya'ya bakıyorum. Laf söyleyeceğim. Hülya şapır şupur. <laughs> Bir bak. Hiç çevirme yüzünü, hiçbir şey elleme. Yani
Yani kendimi şey hissediyorum.
bu şartlar altında nasıl ben e, gülmeden oynayabilirim?
Bir saunaya girmiş. Evet.
Evet, Taksim Meydanı'ndayız. Bizim ortamlar buralar. Ben burada büyüdüm sayılır. Yani Cihangir'de oturuyorum. O yüzden çok güzel. Enerjimiz çok yüksek. Ben neden karakter gibi konuşuyorum onu da anlamış değilim. <laughs>
Cemal çok kapatma.
Ne gülüyor? Tamam.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Selçuk'tayız. İlk gün çekim günü çok güzel. Ben İzmirliyim zaten. Tamam. Öptüm. Yanıyoruz. Hava yetmiş iki derece. Ee, ilk defa böyle bir deneyim yaşıyoruz. Ee, on dakika içinde herhalde eriyeceğiz diye düşünüyorum. <laughs> Ay Allah ya.
Şey, bir şey söyleyeceğim.
Hocam.
Şu bir terinizi şöyle. <laughs> Aldınız mı şu terinizi abi?
Hocam.
<laughs> Bak, Hülya sürekli
Hülya tecavüz.
Ama hakkını helal. Neyse ya tamam. Şey yaparız hadi eyvallah.
Kestik.
Çok güzel bir sahneydi. Değil mi? Gördüm. Tutamıyor kendini, hoşuna gitti. Alacağım mı da ne diyor ona. O yüz ifaden çok güzel. Şimdi geçmedi bastı. Ha dedi, eyvah dedi. Geri vites takamamışım. Sonra bir, bir yüklenmesi var. <laughs> Onun heyecanıyla bir bastı geriye direksiyonda. Ya şuradan düşebilirdim.
Ey son gün. Ey üzülüyorum. Ağlayacağım. Cemal.
Ne?
Ben seni seviyorum ya.
He?
Ben seni seviyorum.
Vallahi.
Dedin, sandalyeyi çektin. Sandalyeyi attın kenara. Evet.
Selçuk Belediye Başkanı'nın bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Gelini öpebilirsin.
Kim bu kız Nusret?
Tanımıyorum aşkım.
Sen kimsin lan? Cemal nerede?
Cemal kim Nusret?
Dayımın oğlu aşkım, resimlerimizi çekivermişti ya. Aha o da ya.
Tamam öpebilirsin.
Ee, senaristimiz ve başrol oyuncumuz Gupse'ye çok büyük bir
Saatler gece yarılarını gösteriyor. Paydos verdik. Terledik. Ekibi çok sevdim. Herkese çok teşekkürler.
Çok mutluyuz, sonuna geldik. Biraz hüzün de var tabii.
Evet, filmin nasıl geçtiğinin fotoğrafı da bu işte ya.
Budur ya. Tanımıyordum bak işte.
Hiçbirimiz bilmiyoruz ne biçim, nasıl bir şey çıkacak çünkü değişik sahneler vardı, zor sahneler vardı. Bak sesim bile kısılmış, haberim yok. Oyuncu arkadaşlar falan deli deli delisiye eğlendik. Ve güzel bir aile oldu gibi geldi bana. Hakikaten bu klişedir ama yok hakikaten de yani özlüyorduk böyle birbirimizi görmeyince. Dolayısıyla bence bu, bu duygu da filme geçmiştir diye düşünüyorum. Filme geçmemişse bile bizim hayatımıza geçmiştir. Bana geçti yani ömrüm boyunca. Anılarımın en güzellerinden iki yüz elli tanesini yaşadım.
Umarım devamlı bu renkli filmler yaparız.
Çekiyorum. Herkes görsün beni. Birkaç tane çekeceğim. Bir, iki. Çekiyorum. Teşekkür ederiz.